Haliliye Belediyesi halk sağlığını korumaya yönelik sürdürdüğü denetimler kapsamında ilçe genelindeki kasaplarda hijyen ve ruhsat denetimi yaptı.
Yok, Umre'ye satan yerlerine de gidin böyle. Organik olmalarına gidin.
Zabıta Müdürlüğü halk sağlığını korumak ve gıda satışı yapan iş yerlerinin hijyen standartlarını korumalarını sağlamak amacıyla denetimlerini hummalı şekilde devam ettiriyor.
Biz daha evvel gelmiştik.
Zabıta ekipleri rutin yürüttüğü çalışmalar kapsamında ilçe genelindeki kasaplarda hijyen ve ruhsat denetimi yaptı. Ekipler iş yerlerinde yürüttüğü denetimlerde kurallara uymayan işletmelere uyarılarda bulunarak yasal işlem başlattı.
Ya ne kadar incesin. Çok iyi geldi görmek.
İş yerlerine eksiklerin tamamlanması için süre verilirken hijyen koşullarını sağlayan işletmelere ise teşekkür edildi. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada 444 22 63 numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne gelen şikayetler ile bölge bölge yapılan denetimlerde halk sağlığını korumayı hedeflediklerini kaydetti.